Hafta sonu bülteni ile karşınızdayız. Cumartesi iddaa bülteninden dört maçı videomuza taşıdık. Bunlardan ilki İngiltere Premier Ligi'nden gelecek. Burnley ile Tottenham arasında oynanacak karşılaşma. Tottenham önemli eksiklerine rağmen hem lig hem Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi sonuçlara imza attı. Fulham, Watford, Newcastle ve Leicester City karşısında ligde dört maçtır kazanıyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde ise kendi sahalarında oynadıkları ilk karşılaşmada Borussia Dortmund önünde farklı kazanarak tur kapısını ardına kadar araladılar. İyi de bir hava yakaladılar. Bu havanın ben Burnley deplasmanında da e, devam edeceğini düşünüyorum. Tercih maç sonu iki olacak. İkinci mücadelem Spor Toto Süper Lig'den gelecek. Aytemiz Alanyaspor'la Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. Aytemiz Alanyaspor Sergen Yalçın'la çok iyi bir hava yakaladı. Ee, üst üste iyi sonuçlara imza attılar. E, Trabzonspor deplasmanında son olarak iki sıfır galip gelmeyi başardılar ve alt sıralardan uzaklaşmaya başladılar. Kasımpaşa ligin ikinci yarısına çok iyi başlayamadı. Bıraktığı yerden devam edemediler ve onlarda da bir düşüş söz konusu. Son beş maçını kaybettiler. Artık e, zirve yarışından da bayağı uzaklaştılar. O ağırlık da artık üstlerinde olmayacak. Bundan sonra çok daha rahat oynayacaklardır. Geride bıraktığı son üç maçta olduğu gibi yüksek skorlu bir maç çıkartacaklarını düşünüyorum. Aytemiz Alanyaspor Kasımpaşa mücadelesinde karşılıklı gollerin ve iki buçuk gol üstü bahsinin kazandırmasını bekliyorum. Üçüncü mücadelem Bundesliga'dan Bayern Münih ile Hertha Berlin arasında oynanacak. Bayern Münih Dortmund'u yakaladı. Puan farkı üçe kadar düştü. Şampiyonlar Ligi'nde de hafta içi Liverpool deplasmanından sıfır sıfırlık beraberlikle döndüler. Hertha Berlin karşısında da kazanacaklarını düşünüyorum. Handikaplı biri alabiliriz. Oranı yükseltmek adına üç buçuk gol üstü. Hertha Berlin'in desteğiyle maç artı yedilere de gidebilir. Sistem kuponlarda deneyebiliriz diye düşünüyorum. Son mücadelem Medipol Başakşehir Bursaspor arasında oynanacak karşılaşma. Antalya deplasmanında kazanarak Erzurum beraberliğini telafi eden bir Medipol Başakşehir izledik. Takım kendi sahasında da çok iyi sonuçlara imza atıyor. Bursaspor'da işler yolunda gitmiyor. Taraftar e, açıkçası e, çok memnun değil takımdan. Üst üste ikinci yenilgilerini aldılar. İçeride Rize yenilgisi bardağı da taşırdı. Bursa'da e, işler yolunda gitmiyor. Bu görüntüdeki Bursa'nın ben Başakşehir karşısında sahadan puanı, puan ya da puanlar ayrılabileceğini düşünmüyorum. Tercihim bir olacak. İlk yarı bir, handikaplı bir oranı yükseltmek adına Başakşehir tarafından alabiliriz. Cumartesiden bu dörtlüyü öne çıkarttık. Yazdığımız gibi gelmesi dileğiyle bol şanslar.